Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en gerçekçi Need for Speed oyunu olan ProStreet oynuyoruz arkadaşlar. Yani en gerçekçi dediğim, yani grafik olarak değil arkadaşlar. Fiziki olarak, yani arabaların hakkını hakikaten veren, yani drag yarışları olsun, oyundaki yarış pistleri bile gerçek hayattan esinlenerek yapılmıştır. Ona benzer yapılmıştır arkadaşlar. Ben çok uzatmadan direkt başlayalım arkadaşlar. Böyle 2-3 yarış yapacağım. Eğer beğenirseniz seri halinde gelecektir arkadaşlar. Şimdi buradan ne seçelim? Şu, ha, hepsi varmış bunda. Bunu seçelim bak, bu iyi. Şu. Şimdi arabalarımız Supra. Niye yamuk geldi lan? Burada arkadaşlar görmeniz lazım. Çok manyak arabalar var. Bu Skyline'lar falan çok güçlü arkadaşlar. Görmeniz lazım arkadaşlar. Sürünce zaten göreceksiniz. Neyse. Buradan Skyline'ı seçtim. Drag yarışlarında tabii ki de Supra. 350Z. Burada da R34. Yedek araba olarak da GTR vardı ya, GTR alayım. Yo yo yo. Nerede dişimi alsam ya? Tam GTR alayım. R35. Evet arkadaşlar ve ProStreet başlıyor. Göreceksiniz birazdan. <laughs> Skyline'in gücünü falan görünce böyle oha dersiniz yani rahat bir şekilde.
It is getting serious as a heart attack out there today. We are seeing some vicious dogfights on the Autobahn.
Tamam, yarışlara başlayalım.
The fact is that this is the showdown at the Autobahn, and it's bringing it out of these guys.
Bunu oynamayayım arkadaşlar. Çok uzun sürüyor harbiden. 5 dakika falan sürüyor. Mesela drag yarışı var, drift yarışı var, speed challenge var.
They're going to cut the field down to just one winner. And that winner is going to get to battle the guy sitting next to me right now.
Arkadaşlar ben hiç uzatmadan size Skyline'ı göstermek istiyorum. Aa, GTR şeymiş lan. Speed Challenge'ı ayarlamışım ya. O kadar ayarladığım şey boşa gitmiş ya. Neyse boş ver. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ölmeyiz ya. Hadi arkadaşlar. Skyline gelsin. Süreyim. Anlayacaksınız zaten. Manyak araba ya. Cidden. Şimdi burada arkadaşlar 800 BHP yazıyor. Beygir değil. Dikkatinizi çekerim. Ve zaten en üst sırada yine bir Skyline var. <laughs>
These guys have been waiting for their chance, and they are just about ready to get it.
Gel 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 gel.
They're fixing to drop the hammer, people, so come on, get ready to let them hear about it.
Babacım. Boş yapmayın hadi.
Hey, it looks like, okay, all right, you asked for it. You're going to get it now.
Allahu Ekber.
There's a start. Here they go.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bütün herkes geride kaldı. Haydi geçmiş olsun. Babacım, o uçturuyoruz ha. Hemen 230'lara, 250'lere, 270'lere nasıl uçuyoruz?
Adamlar gözükmüyor artık. Gözükmüyor. Allahu Ekber. İşte bu. Hakikaten Nissan Skyline'ın hakkını vermeye çalışmışlar. Ay pardon pardon, özür dilerim, özür dilerim. Arabanın yol tutuşu bile çok iyi yani. Dokundum birazcık hiç. Zaten çok da şey dokun. Çok da sert bir vuruş yapmadım ya. Hafif bir dokundum sadece. Baba sen nesin ya? Ses düşürsek iyi olur aslında ama neyse, devam edelim. Nitro'ya basayım mı gençler? Nitro geliyor. Allahu Ekber! 390 bin yuh! Yani neredeyse 400 kilometre. Abi Skyline budur. Ciddi söylüyorum. Adamlar oyun hakkını vermeye çalışmış. Çabalamışlar. İşte Skyline hakkı bu gençler. Hatta yine de düşük. Biraz daha iyi olabilirdi. Yani bu abi.
So it looks like Ryan Cooper's having no problem with the bank out there.
Aha rekor bile kırdık abi.
The guy just squared away win number 1 at Showdown Autobahn. And I'm saying it doesn't look like he's got any plans to
Tamam neyse. Şimdi Toyota Supra'yı göreceksiniz arkadaşlar. Supra, Supra, Supra çok manyak bir şey. Gelsin o Supra. Görüyorsunuz 919 BHP. Buna drag ayarı çekildi arkadaşlar.
And it looks like the driver from Apex Quad is going to run with the hounds today.
O yüzden böyle bir şey yaptım.
He's forgotten more about racing than most fellas know.
Arabalar da böyle tam Japon yani istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz. Matsuya çok hoşuma gidiyor.
He's got to be a potential winner.
Bu Supra'ya, Skyline'a, Matsuya çok iyi gidiyor. Beğendiniz mi arkadaşlar modifiye tarzımı?
Can somebody say smoking him? He is working hard out there. How about a little love for oh, <laughs> yeah, man, yeah.
Drag yarışı.
And here we go.
403 kilometre. Allahu Ekber. Hadi bakayım. <laughs> 11 saniye abicim, çüş ya abi. Çüş çüş. Daha iyi yapabilirim. Tam 11 saniye 10 saniye falan da yapabilirim. Zorlarsam yaparım arkadaşlar.
Check it out. Brad Hunter driving for Apex. Let's do this. Come on, everybody.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Supra'mızla birlikte.
Let's do this. Oh,
Hadi bismillah. Hadi bakayım ha. Gel lan gel gel. Aa. Uç babacım uç. Seni uçmaya davet ediyorum. Allahu Ekber. İyi, en azından çarpmadı. Başarılı bir şekilde bitirdim. Dağlara gittim ya, kusura bakma biraz.
Çok zevkli lan oyun. Çok iyi oğlum.
All right, you got one last chance to watch a final down 13-20.
Hadi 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 babacım hadi. GTO ile geliyor.
These guys are going to blow up the strip.
Hafif hasar almışız olsun, bir şey olmaz.
Let's get ready.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Let them hear about it.
Supra var. İşte 2JZ'nin gücü bu kardeşim. 2JZ bu. Ya biraz kötü yaptım ama olsun. Bir şey olmaz.
There's the flag. There's the flag, everybody. There's the signal.
Drift atayım diyeceğim de. Şimdi. En iyi kaç saniye yapmışız? 11.5. Kötü mü oğlum? Kaç kilometrelik yok lan. No damage mi? Hadi lan, hiç hasar almamışız. Aynayı biraz kırmışız o kadar. Biraz sürtmüşüz. Motorda hasar yokmuş, tamam. Devam edebiliriz.
Well, folks, it is safe to say Ryan Cooper ain't no joke, and that's for sure.
Aa, Ryan Cooper rak rekoru kırar.
He's dishing up some solid beatdowns out there, and against some real talented drivers, too, to boot.
Rekor kırdık mı? Aynen kırmışız. Hadi bakayım.
I don't think the rest of these guys are going to lie down and roll over, though, so it's definitely not over till it's over.
Aa, altımızda JDM'ler var kardeşim. JDM'lerin gücü bu. Hakikaten vermeye çalışmışlar. Bir de drift yapalım lan bir. Böyle 350 Z ile bir keyif yapalım gençler. Abi oyun çok zevkli ya. Hakikaten. Eğer arkadaşlar bu seri halinde gelmesini istiyorsanız prostreet'in aşağıya videoyu beğenmeyi ve abi seriye devam et falan yazabilirsiniz.
Apex Friday in the house. We got Mr. Takeshi Sato in his S15. He's a complete showboat, but y'all will... Okay, here we go. Here we go!
Spoiler biraz büyük olmuş ya.
There's the start.
Olsun.
There he goes.
Bir şey olmaz.
This is turn one. Put your hands together for Cooper out there.
Abi çok iyi ya.
Whoa, that is what we like to see. Keeping the pedal down, man. Good job. Looking good. For Cooper here. We want to see good line, and he is just pouring it on.
Tüh ya, 3000 yapamadım. Yaparım da sürtmemeye çalışıyorum, dokunmamaya çalışıyorum. Dokunursam böyle duvara sürterek gidersem daha iyi skor edebilirim. Elde edebilirim. Ama olsun, altımızda bir 350 Z var. Her türlü geçeriz zaten. <laughs> Abi JDM'ler bu ya. Bu. Hakikaten.
Okay, people, second run. Second run is up. Come on. Whoa, hey, ho, ho, ho. Show him some love. Show him some love. Oh, yeah, he is off. Oh, and it is on. It is so on. We are Racing, people. Yeah, Cooper, nice, nice. Angle was good, but the speed was great. Ooh, Cooper looking kind of slow coming into this turn.
Ha, alın daha iyi skor. Ama öyle sürterek de çok hoş olmuyor be.
Keeping the pedal down.
Neyse her türlü kazanırız oğlum. Kasmaya gerek yok ya, Allah Allah. Aldığımızda sonuçta bir 350 de var.
Let this driver know you guys are out there, people. Come on.
Hadi bakayım 3000. Rahat yaparız abi, kasmaya gerek yok ya, Allah Allah. Gönder babacığım. Yolla gelsin. Yolla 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 yolla.
There he is.
Round 3. 3 kere oynuyoruz değil mi? Hiç sıkılmıyorsun.
Crazy. Ryan Cooper. Wait, wait, hold on. There he goes.
Hadi başlayalım.
Let him hear about it, folks. Oh, and a nice bit of speed from Cooper coming into turn number one. Oh, man, that's the way to do it. Straight up, fearless speed. The angle was gross, though.
Abi bırakma bırakma bırakma, helal helal. Ah burada bile 2500 2500 yaptık yani, siz düşünün.
The speed there. And he's in another zip code from that clipping point.
4000 yapalım abi.
Just got sketchy in that turn.
5000 olur mu?
We're going to need to take a look at that car because it's definitely looking hurt.
Pardon.
I don't know. Maybe it will keep going.
Biraz kasmak istedim. Bunlar tabi drift noktası olduğu için birazcık şey. 4600 78 9000 skor. Rekor kırdık mı abi? Gelsin rekor. Gelsin rekor. Rekor gelsin. Gelsin babacığım. Sıkıntı yapmayın. Alır mıyız almaz mıyız onu bilmiyorum pek. Kırar mıyız lan rekor? Hadi bir gelse.
Ryan Cooper's just killing it right now in Super Promotion races.
Aa, kıramadık rekor. Olsun be, canımız sağ olsun olacak.
This guy's absolutely dominating.
Rekor Speed Challenge.
He has a lot of experience on the track and off, and it's really working for him.
Aha. Speed Challenge'a rekor kırmışız.
He keeps up like this, and Ryo Watanabe's going to want a piece of him, if you know what I'm saying.
Drift'te yo rekor kırmışız lan, Ryan Cooper yazıyor. Ryan Cooper biziz arkadaşlar. Burada <laughs> adınızı belirleyemiyorsunuz.
So, if I may, let me tell you about this. Huh? What was that? Me? <laughs> Oh, look at that dude down there.
Neyse.
We got to get down there and having too much fun today.
Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar.
Hey, dude, chill.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
You hear me?
Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.